Mukaddes şehir Kudüs'ün onurunu, şerefini, izzetini, haysiyetini korumak her bir Müslümanın boynunun borcudur. Mescid-i Aksa başta olmak üzere Kudüs'teki ibadethanelere ve Müslümanlara yönelik her saldırı aynı zamanda bizlere yapılmıştır. Çünkü Kudüs demek Kahire demektir. Kudüs demek Şam demektir. Halep demektir. Kudüs demek Mekke, Medine demektir. Kudüs demek Ankara demektir. Müslümanların göz bebeğidir. Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir. Terör devleti İsrail ilk kıblemize, Mescid-i Aksa'ya her sene Ramazan ayında gerçekleştirdiği saldırıda maalesef bu Ramazan ayında ve bayramında da devam etmiş, tüm Müslümanlara savaş açmış ve insanlık suçu işlemiştir. Bu insanlık suçunu işleyenlere sessiz kalanlar Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği gibi haksızlık karşısında susan dilsiz şeytanlardır. Biz Ankara'dan tüm dünyaya haykırıyoruz. Bu zalimliğe susmayacağız. Birileri gibi sessiz kalmayacağız. Türkiye olarak bu zulmü reva görenlere ve sessiz kalanlara tepkimizi göstermeye devam edeceğiz. Bugüne kadar Filistinli kardeşlerimizin ve tüm mazlumların yanında durduk ve bundan sonra da yanlarında olmaya devam edeceğiz. İslam'ın kalesi Türkiye. Türkiye'nin kalesi Ankara ve Ankara Kalesi'nden Filistinli kardeşlerimize selam olsun. Türkiye'den AK Parti Ankara İl Teşkilatı ve Altındağ Teşkilatımız olarak tüm Kudüs dostları ile birlikte İsrail'in hukuksuz uygulamalarına karşı çıkıyoruz. Tüm dünyadaki insanları, uluslararası mekanizmaları, adaleti ve hukuku savunan herkesi harekete geçirmeye, bu yaşanan insanlık zulmüne tepki vermeye, durdurmaya davet ediyoruz. Durduramıyorsa bile en azından bunu herkese duyurmaya ve İsrail'in attığı bu işgal adımlarını kınamaya çağırıyoruz. Tüm dünya bilsin ki Kudüs Müslümanlarındır. Filistin Müslümanlarındır. Filistin asla yalnız değildir. Kudüs özgür oluncaya kadar mücadelemizi tüm gücümüzle sürdüreceğiz ve Kudüs özgür oluncaya kadar bizler kendimizi özgür hissetmeyeceğiz.